Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abonelik eklemeyi unutmayın sevgili dostlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanın vücudunda bir et parçası vardır. O ıslah oldu mu bütün vücut ıslah olur. O fesada uğradı mı bütün vücut fesada uğrar buyurmuştur. Dediğim gibi kalbin temizlenip tedavi edilmesinin en büyük ilacı, onu en iyi temizleyen şey Allahu Zülcelal'in zikridir. Allahu Zülcelal'in zikriyle parlayan kalpte cennetin yolunda koşar, adımlarla yürür. Onun için saadat-ı kiramlar en fazla kalbin üzerinde Allah'ın Zülcelal'in zikrinin yapılmasının üzerinde durmuşlardır. Nitekim Allahu Zülcelal de ayet-i kerimede onu temizlikle parlatan gerçekten felah bulmuştur. Şems buyurmuştur. Ne mutlu kalbini temizleyip onu Allahu Zülcelal'ın rahmetiyle dolduranlara. Konumuz kalp sevgili dostlar. Kalp göğsün, yani kalbin manasıdır. Nedir? Kalbin manası nedir arkadaşlar? Kalp göğsün sol tarafında sol memenin altına doğru yerleştirilmiş olan bir et parçasıdır. Bu kalp insanlarda ve hayvanlarda bulunmaktadır. Fakat bizim burada anlatacağımız kalp latife-i Rabbaniye-i ruhaniye olan kalptir. İşte insanın hakikati bu latif olan kalptir. Anlayan, bilen ve arif olan kalptir. İnsan bu kalbi hastalıklardan temizleyebilir ve onu ıslah ederse cennetin yoluna girmiş olur sevgili dostlar. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde buyuruyor ki insan da bir et parçası vardır. O ıslah oldu mu bütün vücut ıslah olur. O fesada uğradı mı bütün vücut fesada uğrar diyor sevgili dostlar.
İnsan kalbinin ıslah olmasına ve samimi olmasına göre Allahu Zülcelal'e yakışır veya ondan uzaklaşır. Eğer Allahu Zülcelal'in rızasına meraklı olur ve samimi bir kalple onun emir ve nehiylerinin üzerinde titrerse ebedül ebed hiç bitmeyecek olan ve hiçbir kimsenin hayal dahi edemeyeceği sayısız nimetlerin mükafat olarak verildiği cennetin yoluna girmiş olur. Evet. Bunun aksine davranarak Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerini bir tarafa atıp nefsinin arzu ve isteklerinin peşinde koşarsa gerçek şudur ki gözler kör olmaz. Ancak göğüslerdeki kalpler kör olur. Böyle bir kalp ile de dünyadan ayrılan kimsenin varacağı yer noyuzu billah cehennem ateşidir sevgili canlar. Kalp Allahu Zülcelal'e ulaşabilmenin ve onun rızasını kazanabilmenin en büyük vasıtasıdır. İnsan kalbini bir tabak gibi Allahu Zülcelal'in önüne açıp samimi bir şekilde ondan kendi rızasına giden bu yolda yardım istemelidir. Aksi takdirde sanki hiçbir şey yokmuş gibi davranıp kalbini zahiri ve manevi hastalıklardan temizlemeyip Allahu Zülcelal'in razı olduğu şahıslara mükafat olarak vereceği cennetin yolundan sapan kimse çok büyük bir ziyan ve hüsranın içine düşer sevgili dostlar. Ama kendi zayıflığını bilip Allahu Zülcelal'den yardım isteyen kimse daima kurtuluşuna sebep olacak esbaplara sarılır. Allahu Zülcelal'in rızasına giden cennet yolunun üzerinde kalbin temizlenip tedavi edilmesi çok büyük bir aşamadır. İnsan bu aşamada bütün eksiklerini gidermek ve yaralarını tedavi etmek için çaba göstermelidir. Zaten Saadet-i kiramlarında en fazla kalbin temizlenmesinin üzerinde durmalarını sebebi kalbin Allahu Zülcelal'e giden yolda çok önemli bir vasıta olmasından dolayıdır. Çünkü yukarıda da geçtiği gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde insanın vücudunda bir et parçası vardır. O ıslah oldu mu bütün vücut ıslah olur. O fesada uğradı mı bütün vücut fesada uğrar buyurmuştur.
Dediğim gibi kalbin temizlenip tedavi edilmesinin en büyük ilacı, onu en iyi temizleyen şey Allahu Zülcelal'in zikridir. Allahu Zülcelal'in zikriyle parlayan kalp de cennetin yolunda koşar, adımlarla yürür. Onun için saadet-i kiramlar en fazla kalbin üzerinde Allahu Zülcelal'in zikrinin yapılmasının üzerinde durmuşlardır. Nitekim Allahu Zülcelal de ayet-i kerimede onu temizlikle parlatan gerçekten felah bulmuştur buyurmuştur. Ne mutlu kalbini temizleyip onu Allahu Zülcelal'in rahmetiyle dolduranlara. Evet sevgili dostlar, kalbin askerleri, kalbin gözle görülen ve gözle görünmeyen iki askeri vardır. Kalp hükümdar, askerleri ise onun hizmetçisi ve yardımcısıdırlar. Kalbin gözle görülen askerleri el, ayak, göz, kulak gibi vücut azalarıdır. Bu azaların hepsi kalbin emrinde ve hizmetindedirler. Kalp bu azaların üzerinde istediği gibi tasarrufta bulunur ve istediği şekilde yönlendirir. Zaten bütün bu azalar yaratılış fıtratları gereği kalbe itaat etmeye mecburdurlar. Kalbe asla muhalefet ve isyan etmezler. Örneğin kalp göze açılmasını, ayağa adım atmasını, dile konuşmasını emrettiği zaman bu azalar asla kalbe karşı gelemezler. Vücuttaki bütün azalar böyledir sevgili canlar. Azaların ve heveslerin kalbin emrinde olmaları bir yönden meleklerin Allahu Zülcelal'in emrinde olmalarına da benzer. Çünkü melekler de Allahu Zülcelal'e ibadetle bağlı olup ona muhalefet etmeye müktedir değillerdirler. Kalp Allahu Zülcelal'e ulaşmak için yaratılmıştır ve yolculuğu onadır. Bir kimse zahiri olan vücudun arzu ve isteklerinden ve dünyadan geçmediği sürece Allahu Zülcelal'e ulaşamaz. Dünya ahiretin tarlası, bir konaklama yeridir. Zira enginlerden geçmeden yükseklere çıkılmaz. Kabul Ahbar demiştir ki Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın ziyaretine gitmiştim. Dedim ki göz insana yol gösterir. Kulak gelecek tehlikeleri duyurur. Dil tercümanlık yapar. Eller kanat vazifesi görür. Ayaklar posta hizmetlerini yerine getirirler. Kalp ise hükümdardır. Hükümdar huzurlu olursa emrinde bulunanlar da huzur içinde olur. Beni dinleyen Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in böyle söylediğini işittim buyurdu.
İşte buraya kadar anlattıklarımıza bakarak insan Allahu Zülcelal'in kendisine vermiş olduğu bu azaları onun yolunda kullanırsa saadete kavuşur. Aksi takdirde nefsinin arzu ve istekleri için kullanırsa perişan olur, zelil olur sevgili din kardeşlerim. Kalbin vasıfları. Vasıf. Kalbin vasıfları. Yine bir başlık. İnsan dört unsurun birleşmesinden meydana gelmiştir. Bu vasıflar yırtıcılık, hayvaniyet, şeytaniyet ve Rabbaniyettir. Hiddetine mağlup olduğu zaman aynı yırtıcı hayvanlar gibi olur ve etrafındakilere saldırır. Şehvetine mağlup olduğu zaman boğazının ve şehvetinin esiri olur. Şeytaniyet vasfıyla da aklını kötü yollarda kullanır, aldatma ve hile yollarına başvurur ve kötülüğü iyilik gibi göstermeye çalışır. Bunlara bakarak herkes kendi haline düşünmelidir. Eğer halini iyi düşünür ve muhasebesini yaparsa daima nefsinin şehvetlerinin peşinde koştuğunu hemen meydana çıkarabilir. İnsan şu üç şeye itaat ederse ve onun peşinden giderse kalbinde bir takım kötü vasıflar meydana gelir ve bu kötülükler ahlak olur. Sonuçta da kalbini karartır ve öldürür. Birincisi, şehvetlerine itaat ederse utanmazlık, kötü ahlak, hırs ve tamah, zillet, çekememezlik, riya ve boş işlerle meşgul olur. İkincisi, gazaba itaat ederse saldırganlık, mihnet, kibir ve ucup, kızmak, zulüm meydana gelir. Üçüncüsü, şehvet ve gazaba itaat etmekle aslında Allah-u Zülcelal'in emir ve nehilerinden ayrılıp şeytana itaat edilmiş olduğu için bundan da aldatma, hile gibi kötü hastalıklar meydana gelir sevgili canlar. Şayet insan bunun aksine davranarak gazap, şehvet ve şeytanı Rabbani bir sıfat olan aklın idaresi altına alırsa ilim, hikmet, yakın, eşyanın hakikatini idrak etme gibi hasletler kalbine yerleşir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde Allahu Zülcelal bir kuluna hayır murad ettiği zaman ona kalbinden bir vaiz gönderir buyurmuştur.
Her kimin kalbinde muhasebesini yapan bir vaiz bulunursa Allahu Zülcelal'in o kimsenin üzerinde bir muhafızı bulunur. İşte Allahu Zülcelal'in zikrinin yerleştiği kalpte bu kalptir. Çünkü Allahu Zülcelal bir ayeti kerimede iyi bilin ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur. Ra'd suresi 28 buyurmuştur. Kötü huylar birer leke gibidir. Kalbin üzerinde konan her siyah leke zamanla kalbin üzerini kaplar ve kapkara bir hale getirir. Allahu Zülcelal bunların hakkında hayır doğrusu onların kazandıkları günahları kalplerini paslandırıp körleştirmiştir. Mutaffifin 14 buyurmuştur. Hakikaten paslanıp kör bir hale gelen kalp Allahu Zülcelal'in nurunu alamaz. İnsanın kalbini paslandırıp kör bir hale getiren siyah lekeler günahlardır. Onun için insan bir günah işlediği zaman hemen bu günah neticesinde kalbinin üzerine konan siyah lekeyi tövbe ile yıkayıp temizlemelidir. Eğer tövbe ile kendisini temizlemeyip Allahu Zülcelal'in huzuruna o siyah lekelerle kaplı kalple çıkarsa sonu perişan olur. Allahu Zülcelal başka bir ayet-i kerimede de şöyle buyurmuştur. Eğer dileseydik onların da günahlarını başlarına çarpardık. Fakat kalplerini mühürleriz, onlar hakkı işitmezler. Araf suresi 100. Bu halden kurtulmanın çaresi işlenen günahlardan dolayı tevbe etmek ve Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerine sarılmaktır. Nitekim Allahu Zülcelal Allah'tan korkun ve onun takvasında bulunun. Çünkü Allah günahkarlar topluluğunu doğru yola çıkarmaz. Maide 108 buyurmuştur. Şehvetlerinin peşinden gitmeyi bırakıp Allahu Zülcelal'in taat ve ibadetine sarılan kimsenin kalbi nurlanır ve parlar. Her kim de günahların içine dalarsa kalbi kararır. Bir kimse yaptığı bir günahın arkasından hemen günahın pasını silecek bir ameli salih yapması lazımdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Kalp dörde ayrılır. Birincisi temiz kalptir. Orada parlayan bir nur vardır. Bu müminin kalbidir. İkinci kararmış ve ters döndürülmüş kalptir. Bu da kafirin kalbidir. Üçüncüsü kılıflara konulmuş ve ağzı bağlanmış kalptir. Bu da münafığın kalbidir.
Dördüncüsü ise terk edilmiş ve irad edilmiş kalptir. Bu kalpte iman da vardır, nifak da vardır. Bu kalpte iman temiz suyun çoğalttığı yeşillik gibidir. Nifak ise irin ve cerahatin arttığı yara gibidir. Hangisi galipse onunla hükmolunur. Kalbin parlaklığı ve görmesi ancak zikir ile, bu da ancak takva ile mümkündür. Takva zikrin kapısıdır. Zikir keşfin kapısıdır. Keşif de Allahu Zülcelal'e ulaşan çok büyük bir kurtuluş kapısıdır. Evet arkadaşlar, Bayram Özendi. YouTube kanalımı beğenmeyi, abonelik eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Bu güzel kardeşinize destek olun sevgili dostlar.